Merhaba sevgili özel alan meraklısı insan dostlarım, ben Meraklı. Bugün evdeki en büyük düşmanımızdan, o tahtadan yapılma engelden bahsedeceğiz. Kapalı kapılar. Siz o kapıyı kapattığınızda ne düşünüyorsunuz? Bir tahmin edelim. Biraz yalnız kalayım, içeride işim var, kedi gelmesin. Bizim açımızdan o kapalı kapı sadece bir engel değil, şahsımıza yapılmış bir ayrımcılık. Gelin size neden o kapının önünde konser verdiğimizi ve açılınca neden içeri girmediğimizi anlatayım. Dinleyince mantıklı diyeceksiniz. Öncelikle bir şeyi netleştirelim. Burası sizin ev dediğiniz yer olabilir ama benim için burası bir krallık. Ve bir kralın krallığındaki her santimetre karede ne olup bittiğini bilme hakkı vardır. Siz her sabah bu evi terk edip giderken biz geride kalıyor ve bu evi koruyoruz. Hayatımız bu evde geçiyor. Öyleyse hayatımı geçirdiğim yerde neler oluyor bilmeliyim. Öncelikle size kedilerin güvenlik protokolünü anlatayım. O kapıyı kapattığınızda içeride ne olduğunu göremiyoruz. Belki içeride dev bir fare ordusu toplanıyor, belki bir sinek istilası var ya da daha kötüsü, belki benden gizli mama yiyorsunuz. Bunlar bilmem gereken mevzular. İkincisi ise görüş alanı. Biz kediler bölgemizi kontrol altında tutmayı severiz. Kapalı bir kapı bizim güvenlik ağımızda bir kör nokta oluşturur. O kapının önünde ağlamamın sebebi içeri girmek değil, içeride her şeyin yolunda olduğundan emin olmaktır. Kapıyı aç bir göreyim, her şey yolunda mı demektir. Şimdi bir de siz kapıyı kapatınca bize sosyal dışlanma travması yaşatıyorsunuz. İnsanlar sosyal varlıklar olduğumuzu bazen unutuyor. Tamam, bazen sizi 5 saat görmezden gelebiliriz ama bu bizim tercihimizdir. Sizin bizi dışlamanıza izin vereceğimiz anlamına gelmez. Siz o kapının arkasında ne yapıyorsanız yapın, bizim orada olma seçeneğimiz olmalı. Bizim için kapalı kapı demek, sen buraya ait değilsin demektir. Ve bu kalbimizi kırar veya tırnaklarımızı kapıya geçirmemize sebep olur. Bir de banyo gizemi var. Özellikle o banyo kapısı. Neden oraya girip her seferinde kapısını kapatıyorsunuz? İçeride size o kara sinek saldırsa sizi kim kurtaracak? O kapının altından patimi uzatmam aslında bir kurtarma operasyonudur.
Gelelim en çok merak ettiğiniz kısma. Kapıyı açmanız için dünyayı ayağa kaldırıyoruz. Kapıyı açıyorsunuz ve biz öylece bakıyoruz. Hatta arkamızı dönüp gidiyoruz. Peki ne şimdi bu diyorsunuz? Anlamıyor musunuz? Biz içeri girmek istemiyoruz ki. Biz sadece içeriği kontrol etme özgürlüğümüz olmasını istiyoruz. Kapı açıkken içeri girme ihtimalimiz vardır ve bu bizi mutlu eder. Ama girmek zorunda değiliz. Kapıyı açtırdığımda size şu mesajı veriyorum. Tamam, kontrol bende, erişim sağlandı. Şimdi koltuğuma dönüp uyuyabilirim. Sevgili insanım, o kapıları kapatarak sadece benim merakımı uyandırıyorsun. Bize güvenin. İçeri girip her şeyi dağıtmayacağız, yani söz veremem ama sadece sizinle aynı havayı soluduğumuzu, her yere ulaşabildiğimizi bilmek bizi sakinleştiriyor. Eğer evde huzur istiyorsanız kapıları aralık bırakın. Biz de böylece koridorda gece yarısı maratonlarımızı daha rahat yapabiliriz. Mesela kapı açık, şimdi girmek istemiyorum. Ama kapanırsa işte o zaman miyavlı konser başlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnsanımı bu videolar için çok çalıştırıyorum. Patili dostlarınıza da benden pati selamı söyleyin. Görüşürüz.